<laughs> Dur, periskop açtım. Evet, Kuretülen neresi burası?
Burası Siros. <laughs> Siros.
<laughs> Siros adasında.
Mykonos'a gidemedik. Siros'ta kaldık. Kala kaldık.
Evet.
Burada da insan yok. <laughs>
Evet burada şimdi aslında Mykonos'a gidiyorduk bugün.
Hava şartlarından.
Hava muhalefeti nedeniyle Siros adasına getirdiler bizi. Siros adası diye bir yer var burada. Siros adasında gerçekten Siroz olduk. Burada da
Mağdurlar.
Türk arkadaşlarımız var.
<laughs> Şuradan değiştir.
Dönüyor mu? Dönüyor mu?
Al işte. Al uçtuysan. Niye almıyorsun? Semih nereye gidiyorsun?
Şöyle sokaklara girdik.
Semih şunun önünde benim fotoğrafımı çektin mi?
Tamam, biraz gezelim, çekelim. Şimdi şöyle bir durum var. Yine bu biz Yunanistan'dayız şu an. <clears throat> Hala sızmalar devam ediyor. Oradan baktım ben. Saçma sapan şeyler yazanlar var orada. Arkadaşım, senin bu kadar boş vaktin var mı?
Araba geliyor.
Sen git ailenle, sevdiklerinle vakit geçirsene. Niye gelip bizi takip ediyorsun burada? Beni niye sevenlerimle baş başa bırakmıyorsun? Cahil! Beni Yunanistan'da kızdırdın. Bir kahkaha atabilir miyiz? Hep birlikte. Niye dön? <laughs>